Merhaba. Bu videoyu, muhtemelen internet reklamlarında gördüğünüz, yüksek tansiyon ve semptomlarıyla savaşan Hypercaps ürünü hakkında konuşmak için yapıyorum. Acaba Hypercaps değer mi? Hypercaps gerçekten işe yarıyor mu? İşte burada göstermeyi amaçladığım şey bu. Öncelikle, çok önemli bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Hypercaps yalnızca resmi web sitesi aracılığıyla Türkiye'de satılmaktadır. Ürünü daha erişilebilir hale getirmenin bir yolu olarak üretici tarafından bulunmuştur. Eğer Hypercaps'ı başka bir sitede görürseniz, şüpheci olun, çünkü ürünün gerçek kökenini bilmiyorsunuz, sahte bir ürün olup olmadığını veya teslim edilip edilmeyeceğini bilmiyorsunuz. Ayrıca, insanları kandıran, satan ve teslim etmeyen sahte sitelerde bulunmaktadır. Bu nedenle, size kolaylık sağlamak için Hypercaps'ın resmi web sitesini açıklamaya ve ilk yorumda sabitlemeye karar verdim. Hypercaps hakkında, kan basıncını ve semptomlarını normalleştirmek için geliştirilmiş doğal bir formüldür. Kardiyovasküler hastalıkların dünya genelindeki ölüm nedeni olduğunu belirtmek gerekir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre, ölümlerin %40'ı kalp sorunlarından kaynaklanmaktadır. Ancak, bu tehlike genellikle insanlar tarafından küçümsenmektedir. Özellikle genetik mirasa, stres, yaş, bağımlılıklar, kötü beslenme, obezite gibi ek risk faktörlerine sahip olanlar için. İşte tam da bu kişiler en savunmasız olanlardır ve daha acil hareket etmelidirler, aksi takdirde daha şiddetli bir olayla karşı karşıya kalabilirler. Üretici, 2 hafta içinde kan basıncını normalleştirebileceğiniz ve hipertansiyon durumunu ortadan kaldırabileceğinizi garanti ediyor. Ve neden böyle diyorlar? Çünkü Hypercaps'ın formülü, sinir sistemini sakinleştiren, kolesterol seviyelerini düşüren, kan şekerini azaltan ve kan damarlarını güçlendiren magnezyum, E vitamini, monohidrat laktoz gibi bileşenler içerir. Bileşenlerin doğal olması nedeniyle, genellikle aşırı derecede endüstriyel ilaçlarda görülen yan etkiler yoktur. Üretici, lansman öncesi bir çalışma yaptığını ve Hypercaps'ı 2 hafta boyunca düzenli olarak kullanan kişilerin kan basıncının daha iyi seviyelere, daha sağlıklı kan damarlarına, daha iyi uyku, daha yüksek bağışıklık ve dayanıklılığa sahip olduğunu gösterdiğini belirtmektedir. Elbette, her vücut formülü farklı şekilde tepki verir, bu nedenle etki gösterme süresi değişebilir, ancak 2 haftalık süre çoğu insanın önemli etkileri fark etmesi için yeterlidir. Son olarak, Hypercaps'ın teslimat modelini vurgulamak önemlidir. Alışveriş yapanlar için çok daha fazla güvenlik sağlayacaktır. Artık alıcı, Hypercaps'ı eline geçirdiğinde ödeyecek. Evet, tam olarak bu, kredi kartı veya başka bir şeye gerek yok. Ve nasıl çalışıyor? Öncelikle, ilgilenen kişi resmi web sitesinde basit bir form doldurmalıdır.
Daha sonra, bir Hypercaps ekibi üyesi tüm teslimat ayrıntılarını düzenlemek, adresi doğrulamak ve olası soruları yanıtlamak için telefonla iletişime geçecektir. Bundan sonra, Hypercaps müşteriye gönderilecek ve sadece teslim alındığında ödeme yapılacaktır. Bu çok daha güvenli ve alıcıya sipariş ettiği şeyi tam olarak alacağına dair bir garanti sağlar. Umarım bu video ile Hypercaps hakkında daha fazla bilgi edinmenize ve sizin için uygun olup olmadığını öğrenmenize yardımcı olmuştur. Ve her şeye rağmen, videoya başlarken bahsettiğimiz sahte sitelerin dolandırıcılıklarına dikkat edin. Eğer Hypercaps'ın sizin için olduğuna karar verdiyseniz, lütfen resmi web sitesinden satın almayı unutmayın, açıklamada bulunuyor. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Harika bir gün geçirin.